Değerli dostlar, herkese günaydınlar Veli Efendi Hipodromu'ndan. Bugün İstanbul'da iki isimden bahsedeceğim sizlere. İlki günün ilk ayağında olacak. Maiden koşuda 6 numaralı High Grid olacak. Bu ismin start problemi vardı uzunca bir süre. Kocaeli'de bu start problemini yendikten sonra İstanbul'a gelip geçen hafta 1400 metre mesafede bir yarış koştu. Yine startı ağır aldı. 4-5 boy kadar kaldı ama düzlükte özellikle etkili sprintiyle ikincilik elde etti. Bugün uzun mesafeye çıkıyor. Eğer mesafeden dolayı bir sıkıntı yaşamazsa şanslı olacağını düşünüyorum. Rakipte 2 numaralı Authority olduğunu düşünüyorum ilk etapta. Gelelim bankomuza. Günün son ayağında bankomu tercih ettim ben. 3 numaralı Efsane Can. Geçen yarışında Maiden'a veda edeceğini biliyordum. İlk sıradan önermiştim. O gün için tabii ki kazanmasının sebeplerinden biri taktığı göz koruyucu takısıydı. Bugün o takıyla devam ediyor ve çok daha iyi geliyor yarışa. Ben bir aksilik olmazsa onun da kazanarak yoluna devam etmesini bekliyorum banko.